Şimdi bir canlı bağlantı yapacağız. Açılışta güne başlarken bugün Kocaeli'deki Başiskele'deki yangından bahsetmiştik. Kimyevi ürünlerin bulunduğu lojistik, lojistik deposunda beş sıralarında bir yangın çıkmıştı. Şimdi hala devam ediyor bu yangın. N T V Kocaeli muhabiri Cemal Kaplan telefon attığımızda son bilgileri alacağız. Cemal Kaplan günaydın. Neler aktaracaksın? Ne durumda yangın?
Dediğim gibi Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde bir lojistik deposunda sabah saatlerinde yangın çıktı. Karadenizler Mahallesi'ndeki kimyasal maddelerin bulunduğu depoda yangın e, şu an e, devam ediyor. yirmi üç itfaiye aracı ve çok sayıda su tankeriyle müdahale ediliyor. Çevrede geniş güvenlik önlemleri alınmış durumda. Yoğun duman kentin farklı noktalarından da görülebiliyor. Olası zehirlenmelere karşı çevredeki vatandaşlar bölgeden uzaklaştırıldı. Polis ekipleri yolları, araç ve trafiğini tamamen kapattı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinden yapılan e, açıklamada yangının kontrol alınması için çevre ilçelerinde destek istendi. Yangının çevreye sıçramaması için gerekli tedbirler alınmış durumda şu an. Yetkililer e, çevrede e, tehlike olacak bir durum olmadığını belirttiler. Osman, e, şu an e, bir bilgi daha geldi. E, yangın e, kontrol altına alındı e, ve soğutma işlemine başlıyor. Şu an bir mesaj geldi. Yangın tamamen kontrol altına alınmış durumda ve soğutma işlemine geçildi.
Az önce canlı yayında Cemal Kaplan aktarırken kendisine ulaşan son bilgi bu yönde. Soğutma çalışması da herhalde birkaç saat içinde tamamlanacaktır.
Evet, e, doğru, şu an soğutma çalışması yapılıyor e, denildi. E, yaklaşık bir iki saat sonra da e, yangın tamamen e, kontrol altına alınmış, incelemelere başlayacak.
Çok teşekkür ederiz. Cemal Kaplan, Kocaeli muhabirimiz aktardı son bilgileri. Ekranda solda görüntüsü bu şekilde ama artık kontrol altına alındığı bilgisi biz tam da ne oluyor ne diyor denilirken aktarıldı. Sağdaki görüntünün de canlı görüntü olduğunu hatırlatalım. İşte alevler soldaki görüntüde bu şekilde yoğun bir şekilde ve Kocaeli'nin her yerinden görülecek bir şekilde devam ederken yaklaşık an itibariyle iki buçuk saatlik iki saat kırk dakikalık bir uğraşın sonunda E, söndürüldü. Az önce Cemal Kaplan canlı yayında telefon bağlantısı yaptığımız sırasında, e, sırasında kendisine gelen bu e, mesajla bunu aktardı. Bir yeni bilgi olduğu takdirde yine aktarmayı sürdüreceğiz.